Ne yapıyorsun ikizim? İkizim sen ne yapıyorsun? Sence? Yarabbim ya. Siz nasıl onunla şey yapabildiniz? El bir birlik yapabildiniz? Ya tamam da herkes şeyini o siyah varlığın etkisi altındaydı. Yani ne yapsaydık? Gidip şey yapmasına izin mi verseydik? Gerekirse evet izin verseydiniz onu dövmelerine ama ona yardım etmeyeceksiniz. Bundan sonra sen gruptan atıldın, tamam mı? Defol git gruptan. İyi tamam. Öyle olsun ökkeş salça. Ökkeş salça mı? Sen git kendine bak be. Domates kabuğu. Neyse ben de derse gideyim. Hı. Tamam. Evet çocuklar. Pekala. Peki bana bu konuyu kim anlatmak ister? Mi mi mi. Tamam o zaman. Shota-kun anlat bakalım. <clears throat> Zırt. Tamam, çıkabilirsiniz. Bir de gelmiş yani bizi suçluyor ya, Allah'ım ya Rabbim. Biz sanki bilerek orada yardımlaştık. Harbiden ya. Merak etme, zaten senin suçun yok. Hepsi onun suçu. O zaten ökkeş salça. Bana bir ökkeş salça mı? Bana bir daha ökkeş salça deme. Diyeceğim sana niye? Sana niye? Tamam mı? Ayrıca sen de ona yardımlaştığın için seni de atıyorum gruptan. O kızı da atıyorum.
Ya biz sana ne yapıyoruz ya, yeter mi? İyi oldu. Hepiniz iyi oldu. Ha! Manyak mıdır nedir ya? Harbiden cidden manyak. Hmm. Yine geç kaldın. Şey, bir şey söyleyeceğim. Acaba sizin grubunuza katılabilir miyiz? Evet. Lütfen sizi grubunuza girmemize izin verin. Evet. Bize orada kötü davranıyor. Hmm, bilmem ki ya. Vallahi ben izin vermem. Önce yaptıklarını unuttun herhalde. Ya hayır ya. Neyse tamam, siz gruba girdiniz artık, merak etmeyin. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Evet, bir de gelmiş yani onları gruba alıyor ya. Neden alıyor ki Allah'ım ya Rabbim? Niye alıyorsa? Bütün dünya bokunu yapsa, ah bir yapsa, tuvaletler doluysa, insanlar el ele bok yapsa, kaka koksa, osursa sonsuza. Evet ama cidden o kendisi bize ihanet etti. Onun grubundan çıkalım bence. Olur olur. Ne? O bu bize ihanet etmek saçmalık. Ama doğruyu söylüyor. Evet ama doğruyu söylüyorum. Yani. E peki ya nasıl olacak bu iş? Heh işte geldi. Gelin ona sorun. Hmm, neyi bana soracaklar ya? Sen onları grubuna mı aldın? Ya tamam lan, bu kadar uza abartılacak ne var ki ya? Ne demek ne var ki ya? Önce yaptıklarını unuttun herhalde. Harbiden ya. Yani sen önce git kendini gruptan at. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Yürüyün kızlar, gidiyoruz. Siz benim ablalarım değil misiniz? Siz ikiniz. Ben aslında senin ablanım. Evet ben de. Ama bu yaptıklarını biz de katlanamıyoruz. Hadi yürü. Cati. Olur akum. Dın dın dın. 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 Dın dın dın.
Akumu. Toz koparan, toz koparan. Var mı ondan zaten? Yok. Hmm. Devam.